Oturduğu yerden hukuka dayanmayan, kurala dayanmayan bir şekilde ülke yönetildiğini bilin. Yönetildiği için bu taraftayız. Bu şekildeyiz. Şu anda millet hayat pahalılığıyla kavga ederken efendiler yukarıda hiç mi hiç ne hayat pahalılığı onlara çarpıyor, ne kış onları rahatsız ediyor, ne rüzgar onlara vuruyor. Hiçbir şey yok. Onlar bütün mevsimleri bahar olarak yaşıyorlar. Onlar için bütün mevsimler bahar. Ne yazık ki. Değerli kardeşlerim, ben bu ülkenin artık rasyonel bir yaklaşımla, akılla, dünya gerçekleri ölçeğinde yönetilmesinin şart olduğunu, zaman kaybının artık tahammül edilemeyecek bir yere doğru gittiğini, hükümetin varlığı şu an Türkiye açısından zaman kaybıdır. Kimse söylemiyor, ben söylüyorum. Lafı evirmeye gevirmeye gerek yok. İktisaden Türkiye'ye katacakları bir şey kalmadı. Yok öyle bir şey. Bitti. Bitti. Şu an artık dolap beygiri gibi dönüyorlar. Bizim de pandemiyi yaşayıp, zorlukları yaşayıp şu an enflasyonu yüzde bir olan ülkeler varken biz hala yüzde kırk elli ile dolaşıyoruz. Ve yakın bir zamanda da yüzde yirmilere doğru inme şansı yok. Neden yok? Üretiminiz yok, borcunuz çok. Üretim yok, borç çok. Nasıl ödeyeceksin? Borç bulacaksın. Evdeki parayla ödeyecek halin yok ya. Buğday ekip satıp, pamuk ekip satıp, ayçiçeği ekip satıp veya araba yapıp satıp hala halin yok. Yok öyle bir şey. Zaten tarımdaki daralma var ya, tarımdaki daralma gittikçe su ve temel gıda bir nükleer, nükleer enerjiden de nükleer bombadan da daha etkili bir hale geldi. Su ve gıdaya ulaşamayan toplumların geleceği yoktur. Su ve gıdayı hayatının temeli yapmayan ve buna göre geleceğini şekillendirmeyen, buna göre planlama yapmayan hiçbir ülke geleceği kucaklayamaz ve ayakta duramaz. Bunu bile, bunu bile gerçekten göremeyen, şu anda şu anda göremeyen yöneticilerimiz var. Yani havada uçaklar geçsin, çok uçağımız olsun ama havada arılar da geçsin. Havada arıların olmadığı bir memleket bereketli geleceklere, verime ulaşamaz. Arılar lazım bu ülkeye, arılar. Anladınız mı? Toprak lazım. Arısını kaybetmiş toplulukların gelecekleri karanlık olur değerli arkadaşlar.